Evet, tahliye taahhütnamesi geçerli mi? Nelere dikkat etmeli? Tahliye taahhütnamesi elbette geçerli bir evraktır. Taraflar karşılıklı imzaladılar, teslim ettiler. Tabii ki kullanılabilir. Ama çok dikkat edilmeli bu evraklar düzenlenirken. Neden? Biraz bunlardan bahsedelim. Tahliye taahhütnamesini genelde kiraya veren kira sözleşmesini yaptığı gün kira sözleşmesinin arkasına sıkıştırarak kiracıya imzalatıyor. Ve diyor ki üzerine imza atma, pardon üzerine tarih atma, altını imzala ve ver. Daha sonra kiracısını tahliye etmek istediği zaman da bu evrakın üzerine tahliye tarihi yazarak bize başvuruyor. Diyor ki bu kiracıyı tahliye et. Bu sefer kiracılar gelip ya bu evrak geçerli değil, ben altına sadece imza atmıştım, üzerine tarih doldurmamıştım ki diyerek haklı olarak bize bir serzenişte bulunuyorlar. Fakat Yargıtay kararlarına göre, uygulamalara göre açığa atılmış bu imza geçerliliğini koruyor. Yani imzanın verilmiş olması ev sahibine üzerine istediği tarihi atma imkanını vermiş oluyor. Bu geçerli bir evrak, bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü kiracı size o gün kira sözleşmesiyle birlikte bu evrakı imzalatsa düzenlendiği tarih ile kira sözleşmesinin tarihi birbirine yakın olduğunda, aynı gün olduğunda tahliye taahhüdünün geçerliliği sarsılıyor. Tabii kiraya veren de bunu bildiği için sizden onu tarihsiz bir şekilde alıyor. Ne yapmak lazım? Açıkçası kiracıysanız ve kiraya verenseniz, çünkü iki tarafı da koruyan bir şey bu. Bu evrakı adi şekilde doldurmak yerine resmi şekilde doldurabilirsiniz. Noter aracılığıyla bir tahliye taahhüdü düzenleyebilirsiniz. Böylece tahliye taahhüdü, tahliye sözü verdiğiniz gün de net olur. İmzanın geçerliliği de orada artık noter nezdinde onaylanmış olur. Böylece tarafları daha çok korumuş olur evrak. Ayrıca yine kiraya verenler açısından ellerindeki o adi evrakla işlem yapmak biraz daha bu sürecin uzamasına yol açabiliyor. Getirilen bir tahliye taahhüdünü biz ilamsız icra takibine koyuyoruz. Tahliye yolunu kullanıyoruz ve borçlunun evine, yani kiracının eline bir tahliye emri gidiyor. Kiracı tahliye emrini gördüğü zaman orada şunu okuyor. Buradaki imzaya itiraz edebilirsiniz size ait değilse. Bu sefer diyor ki evet, bu imza bana ait değil. Bunu yapmasının temel sebebi ise buradaki imzanın kendisine ait olduğunun ispatı için kiraya verenin bir dava açmak zorunda olması. İtirazın iptal davası bugün için 1-1,5 sene sürdüğünden bu süre zarfında kiracı da o evde oturmaya devam ediyor. Kiraya veren de böyle bir mağduriyete uğramış oluyor. Bu bakımdan tahliye taahhütleri evet geçerlidir ama nasıl, ne şartlarda verildiği oldukça önemlidir.